Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Melon Santos'ta kurye motosiklet yapmayı göstereceğiz ama videoya geçmeden önce şunu yaparsanız iyi edersiniz. Bak şu yazı benim için bir hazine, tamam mı? Eskiden 200 abone kanalım vardı. Aga be, kanal kapandı. Neyse o zaman hadi başlayalım videoya. Kurye motosikleti için önce bizim bir tekere ihtiyacımız var. Bakın şuna. Şöyle hemen zamanı açalım. Şöyle şundan alacağız. Tamam, bunları aldıktan sonra şöyle zaman durdurun ve şunu şöyle yapalım. Şunu da tam düz yapıyoruz. Evet, bu böyle olacak. Şimdi motosikletin rengini belirlemek için konuşamadım. Şuradan plastik plateyi alacağız. Rengi için bakın hemen şuna dokunun, çok iyi edersiniz. Bakın bir dakika. Şuna dokunsanız yeterli zaten. Geliyoruz. Rengini değişmek için ben mavi renk yapmak istiyorum. O yüzden hemen şuraya şöyle. Sonra burası mavi oldu diye ben maviye doğru alıyorum. Parıltı yapmak istedim ama motor parıltılı olmaz. Şimdi hemen şunu şuradan bir inceltelim ve uzun yapalım. Heh. Şuradan ipe gelelim. Bakın tam şu ipi seçin, tamam mı? Bu ip demir ip. Demir ip çok güçlü. Bir dakika, ipler görünmez bende. Heh. Şimdi bir bakalım. Evet, tam oturdu yerine. Şuradan bir tane de kurye motosikleti yapıyoruz. Bunu unutmayın. Şöyle. Şu kurye şeyinde buraya. Daha sonra şuradan mekanizmalara geliyoruz ve en sonda şöyle bir en sona yakın bir ABC yazısı var. Ona geliyoruz. Üzerine iki kere hızlıca dokunuyoruz ve Edit Parameters buraya tıklıyoruz. Sonra buraya K harfi yazıyoruz. Şuradan da sarı rengi seçeceğim. Şöyle K yaptım. Bir dakika. Önce bunu K yap. Şöyle K.
Niye olmadı lan bu? Neyse şunu yeniden yapalım bir. Bir dakika, hemen bunu yapıp geliyorum. Arkadaşlar yazıyı yapamadım. Ben de melon şeyi kullanacağım, tabelası. Şöyle melon tabelası, bir dakika. Melon tabelasını küçültüyoruz. Tam şu bloğa uysun, tamam. İplerden yine aynı ip alıyoruz. Klasik ipim benim. En sevdiğim iplerinden biri. Şimdi bakalım. Heh, oldu. Şimdi bunun otomatik çalışması lazım. O yüzden şuradan toggle butonu alıyoruz. Aldık. Şuradan hiç ipi değil. Sadece şu renkli ipi, bakın. Şu ip var ya renkli, üzerinde ok işareti. Onu. Ve buradan da bunları tekerlere bağlıyoruz ve apply yapıyoruz. Yine aynı şekilde diğer tekeri de yapıyoruz ve apply. Şimdi şunu bir şey yaptığımızda bakın çalışıyor tekerler. Dur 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 dur. Şimdi bu butonun yerinde durması için yine aynı klasik demir iple bağlıyoruz işte bir yerlere. Ne bileyim. Şimdi bakın motosikletin sistemi falan hazır. Şimdi gelelim baş kafasına. Ben mavi yapmak istiyorum kafasını. Bu ne lan? Neyse bunu ne için ne yaradığını bilmiyorum. Şuraya gelelim ve şimdi bu motosiklet, kurye motosikleti. Ben bakmam kurye aga. Bunun ben hızlı çalışmasını istiyorum. O yüzden buna bir jetpack ekleyeceğim. Jetpack bunu hızlandıracak. Bir dakika, hemen şu toggle butonu yeniden alalım. Aynı şekilde renkli ipi yeniden apply yaptık. Toggle butonu diğer toggle butonun yanına koyuyoruz ve iple bağlıyoruz herhangi bir yere. Ve şunu da başka bir yerlere, bir dakika, birazcık uzaklaştıralım. Heh. Şimdi aşağıdakine bastığımızda ise evet, tam istediğim gibi. Şimdi şunları hemen deaktif edelim. Tamamdır. Ben kuryedir, muryedir bakmam aga. Hızlı çalışsın motor, bana yeter. Nerede? Heh, plastik plate aldık yeniden. İnceltelim şunu. Ve yeniden şöyle yapmamız lazım. Heh, yeniden şunu şuralara bağladık. Tamamdır. Yine aynı renge yapalım.
Şimdi şuraya da bir tane koltuk yapacağız. Bir dakika, koltuk şurada vardı. Yapmama gerek yok. Şöyle küçültelim şu koltuğu da. Yeni Melon Sandbox oyuncuları için şöyle bir yapım videolar falan serisi var bende. Yeni Melon Sandbox oyuncuları eğitimi yazın, çıkar benim kanalım. Benim kanalımdan bakarsınız. Nasıl sistemler falan, save'ler falan yapılır. Şunu da şöyle yeniden bağlıyoruz. Şimdi mesela böyle iplerle kötü görünüyor. Buna ben de katılıyorum. Bakın tam şu kameraya tıklayın. Tıklayın. Burada bir piyano var. Piyanoya 1, 2, 3 kere tıklayın ve işte hazır. Ve bizim o hazır olana kadar bizim motor da hazır. Arkadaşlar size bir açıklama yapmam lazım. Videoların yavaş modda gelmesinin sebebi oyunum normal moddayken kasıyor. O yüzden yavaş modda getiriyorum. Şimdi diyelim ki siz bunu hep yapmaya üşeniyorsunuz. Bir dakika. Hep üşeniyorsunuz. Şöyle basılı tutuyoruz ekranı ve tüm motor kaplayacak şekilde kare yapıyoruz. Üzerine iki kere hızlıca tıklıyoruz ve save var. Save. Ona tıklıyoruz. İsmini şuraya girelim. Kurye motoru. Tamamdır. Save'ye bastığımızda artık Save'de kalıyor bu. Hemen bakalım. Nerede bu? Heh. Bakın bunu nasıl istiyorsam silebilirim. Hatta üzerine melon binmiş. Şimdi abartırsanız üzerine melon binmiş kurye motosikleti bile yapabilirsiniz. Neyse, bugünkü videomuz buraya kadardı dersem inanmayın. Çünkü bu videoda 3 tane yapım göstereceğim. Şimdi öncelikle ne yapsak onu düşünüp hemen geliyorum. Bilgisayar nasıl yapılır? Bakın bunun gibi mesela. Bakın bunun gibi. Şöyle şöyle falan. Geliyoruz ona. Hiç satın almakla uğraşmayın. Ben onu satın aldım ama kendim de yeni öğrendim bilgisayar yapmayı. Bir tane masa. Hemen şöyle. Tamamdır. Masaya bilgisayar yapmak için şöyle zaman durduralım. Bir tane de şu metal rod'dan alıyoruz.
Şunu da şöyle ve böyle. Şuradan iplerle birlikte, bir dakika, yine görünmez ipler. İplerle birlikte yine aynı şekilde bağlıyoruz yani. Ne bekliyorsunuz? Tamamdır. Bakalım bir sağlamlık testine. Tamamdır. Lan trambolin mi lan bu? Neyse, şimdi şuraya gelelim. Hemen şurada sistemlere girelim ve şuradan Flash Kit falan var. Onu alıyoruz. Şimdi bunu kırmızıyı tam geriye çekiyoruz. Bakın böyle oluyor. Ama bununla sınırlı değil. Böyle tam bilgisayarın boyutuna göre büyük yapın. Boyutuna uygun değil. Tam da şöyle yapsak. Evet, tam da bilgisayarın boyutu için. Şöyle şunu bağlayalım buna. <laughs> Şimdi bilgisayar tamam. Işığını daha doğrusu açma yerini yapmadık. Onun için de bir tane toggle buton alın. Şalterle de yapabiliriz ama toggle butonu ben tercih ediyorum. Tabii artık o da size kalmış. Şalter, ister şalterle ister toggle butonla yapın, ben karışmam. Şöyle tutturursam. Apple. Şimdi deneyelim hemen. Hop. Oo, wow. Bayağı büyük yaptım. İşte böyle şeyler o yüzden zararlıymış. Şimdi anladım. Lan gözüm ağrıdı, kapan. Şunu şuradan bağlayalım. Şimdi sırada bilgisayar kasası yapma var. Şu bilgisayarı birazcık geriye çekeyim. Çünkü bu bilgisayara da klavye de lazım. Klavye diyordum az kalsın. Solider'i alalım. Gidersin. Bir dakika, solider değil. Neyse, önce bir şey yapalım kasayı. Ondan sonra da klavyeye bakarız. Babaların ünlü sözü. Bakarız. Tamam, reklam geldi, o yüzden durdurdum videoyu. Şöyle şimdi şunu şöyle yaptık. Şunu da yani aynı boyutta yapıyoruz diğeriyle. Doink doink, yanlış yaptım. Tamamdır. Sanırım aynı boyuttalar. Bir piksel küçük biri. Onu da halledelim.
Şimdi de bir piksel büyük oldu. Şunu şöyle yaptık. Evet. Yine böyle yapıyoruz. Yine böyle. Şimdi iplerle bunları bağlıyoruz birbirine ki düşmesinler. Yani düşseler bozulur. Şimdi 2 dakika görmez yapalım ipleri. Şurada şimdi dumbbell alalım. Dumbbell, dumbbell, dumbbell. Bunların hepsini küçültmemiz lazım. Bir tane dumbbell. Şimdi sırada otomatik yerlere geçiyoruz. Bir tane bundan, bir tane bundan, bir tane daha bundan. Evet, bayağı bir jetpack ihtiyacımız varmış. Şöyle küçüldü. Şimdi yine böyle yaptık. Heh, tam uydu. Yani sanırım. Evet, şimdi şunu bağlayabilsek. Bir dakika, ipler görünür olabilmeli ki bağlanıp bağlanmadığını görelim. Oo, bir dakika. Kasayı geliştirelim. Şunu şöyle yapacağım. Bir dakika, şu ipleri imha edelim. En sonunda bağlarız diyoruz. Şunu da şöyle. Heh. Şimdi bir tane bundan alacağız. Vazgeçtim ondan. Şimdi 600 mü? Yok ya, 600 az. 900 bin. Bin değil de milyon oldu. Acaba bunu yaptığımızda ne olur? Ben uçurur diye düşünüyorum. Yani şalter alalım şuradan. Şalterin yerini bilmiyorum. O yüzden lever hop hop apple. Şalteri de hemen şuraya bağlayalım. Bakalım. Bir dakika.
Şöyle. Şöyle. Yine şöyle. Şöyle. Yaptığımızda yine evet. Bunların düşmesi için bağlamam lazım. Bağlamak için demir ip. Neyse. Şunu şöyle bağlayacağız. Mum alalım. Bir dakika. Mum almak istiyorum. Mum. Nerede bizim mumumuz? Lan nerede bu mum? Heh, candle. Muma bağlıyorum. Hoppa. Oo. İpe bağladım. Bir dakika, muma bağlıyorum şunu. Tamam. Şalteri muma bağlıyor. Aa, nereden çıktı? Mumu alalım önce. Reklam geliyor, bir dakika. Tamamdır. Apple'ı yapalım şunu. Şunu da şuna bağlayalım. Yine Apple'ı. İsterseniz siz daha çok detay koyabilirsiniz de ben örnek olarak böyle diyorum. Şimdi şunu da küçültelim. Şunu şöyle yeni de yapalım. Bir dakika. Şunu şuraya taşıyacağım.
Narahat olma.
Heh.
Narahat eləməsin səni.
Bir dakika, bunun gövdesine bağlamamız lazım. Ki şöyle.
Bu onu marahat eləyir. Marahat, hə.
Merak ediyorum.
Hə, onu Atımın burada ad günüdür.
Şöyle.
Vay dedim, mənim balışımı əlləmə Səbur.
Bir dakika.
Mənim balışımı niyə
Tamamdır. Bilgisayar hazır. Şunu yaptığımızda yanıyor. Şunu da şöyle yaptığımızda Çok güzel değil mi? İlk defa kendi emeğim. Az önce gösterdiğim, satın aldığım. Şunu şöyle sıkıca bağlayalım ki oynamasın. Ben oynamasam olmaz.
Elə mi? Ayran yeyirlər.
Hop hop hop.
Karpuz qablarını.
Umarım durur yerinde. Ha.
Bir dənə elə, hə.
Bunu bu şalteri çektiğimizde duruyor. Şimdi jetpack'te birazdan durur. Bakın böyle. Çok güzel. Kendi emeğimle bir bilgisayar yaptım. Tamam, o zaman sonraki videoda görüşürüz. Ne diyeyim? Baba.